Rusya'dan S-400 füze savunma sistemi alımının sonuna geliniyor. S-400 füze savunma sistemi ile birlikte TÜRKİYE ilk kez kullanımı kendisine ait olan bir füze savunma sistemine sahip olacak. S-400'ler bu süreçte Türkiye'nin ihtiyaçlarını büyük ölçüde karşılayacak. Bu füze savunma sistemi ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılığı da artacak.
Batı dünyasının kullanmış olduğu vekalet savaşçılar Türkiye'yi tehdit ediyor. TÜRKİYE bunu bir şekilde dengelemek zorunda. Bu anlamda değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum ben S-400 füze sistemlerini.
Peki bu S-400 füze savunma sisteminin özellikleri neler? S-400'lerin üreticisi Rusya. Bu füzeler NATO'nun diğer üye ülkelerinde de kullanılan S-300'lerin geliştirilmesiyle elde edildi. S-400'ü benzerlerinden ayıran en büyük özelliği ise uzun menzili ve yüksek irtifa kabiliyeti. S-400 füzeleri aynı anda 36 hedefe kilitlenebiliyor. Çift bataryayla da hedef sayısı 72'ye kadar çıkarılabiliyor. Füzeler kısa, orta ve uzun menzillerde aynı anda kullanılabiliyor. S-400 füze sisteminde komuta merkezi aynı anda 6 bataryaya komut verebiliyor. Her batarya 12 fırlatma aracına komuta eden bir radara sahip. Bu radarlar hayalet uçak olarak tabir edilen hedefleri izliyor, komut verildiğinde de bu hedeflere kilitleniyor. Patriotlardan çok daha etkili olan S-400, maliyet ve operatif hareket yeteneği yönünden de hesaplı. S-400 bataryalarından her birinin Türkiye'ye maliyeti 500 milyon dolar.